Zıkkım nedir? Hadi deriz ya zıkkım içesice, bakalım bu zıkkım neymiş ki içiliyormuş. Evet, zıkkım. Aa, zehir demekmiş. Ağı ya da zehir. Zıkkım aslında ismini bir ağaçtan alır. Zakkum adlı bir ağaçtan alır. Dönüşerek zıkkım olmuştur. Yani zıkkım iç dendiği zaman zehir iç, zararlı bir şey iç anlamında kullanıyoruz. Bakalım zıkkım içki ve sigara gibi kötü zararlı alışkanlıklar içinde kullanılır. Evet, zıkkım içesice der ya büyüklerimiz. Zıkkım kelimesi Arapça dildeki karşılığı zakkum şeklindedir. Zakkum da biliyorsunuz bir ağacın, bir çiçekli ağacın sokaklarımızda, yolların ortasında sık, çok kolayca yetişen bir çiçektir. Zakkum, zehir seviyesi yüksek olan bir ağaç türüdür ve ayrıca bu zehir ölümcül bir düzeyde de olabilir. Zamanla dönüşerek zakkum, zıkkım şeklini almış. Zıkkım ise ağı ya da zehir anlamında kullanılıyor. Birine zıkkım iç dediği zaman zehir iç, ağı iç demek istiyorsunuz. O halde kimseye zıkkım iç demeyin. Zıkkım içenler var mı etrafınızda? Onları uyarın. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazın.